Ee, sabah kalkar erkenden çıkar giderdi. Şu Ankara'nın Necati Bey Köprüsü yapılırken çok insan orada karşısında başbakan, başbakanı görmüştür.
Yeni Mahalle Köprüsü yapılırken ta oraya kadar geldi.
Orada çalışan işçi beraber çay içmiştir. Onlarla simit yemiştir. Bir hizmet e, dervişiydi. Aradan yıllar geçti. Sanıyorum yetmiş üç filandı. Aydın'ın, Bozdoğan'ın e, yükseğin bir e, dağ köyünde, yayla köyünde yaşlı bir Türk anası, Türk kadını, bak bu Menderes'in oğlu dediler, boynuma sarıldı. Ee, şöyle diyordu, ey diyordu, geç bulup erken kaybettiğimiz insanın oğlu, belki de e, hem milletin e, duygularını hem de olayın gerçeğini o köylü kadının bu cümlesi en iyi şekilde tanımlıyor denilebilir.
Evet. Tabii e, siz bir dağ köyündeki bir kadından bahsettiniz. Oysa bu acıların çok yakınında bir kadın daha vardı. Onunla ilgili tanıklığı olan e, birisi gelecek şimdi. Berrin Hanım'ı e, konu edeceğiz. Merhum annenizi konu edeceğiz. E, Ahmet Ateş gelecek. E, sanıyorum anlatacağı şeyler mütevazi ama önemli ayrıntılar. Tanıklar devam ediyor. Evet, Ahmet Ateş e, bugün bizi aradı. E, programın tanıtımlarından sonra dedi ki e, ben Berrin Hanım'ı, merhum Berrin Menderes'i tanıyan birisiyim ve böyle bir katkıda bulunmak isterim dedi. Ve çok e, ilginç bir anekdot anlattı bize. E, siz Berrin Hanım'la nasıl tanıştınız? Hangi vesileyle tanıştınız? E, Aydın Bey'in anlattığı gelişmeleri Berrin Hanım nasıl karşıladı? Buna ilişkin hatıralarınız var mı? Onları kısaca alalım.
Evet, teşekkür ediyorum. Berrin Hanım'dan, e, ablamdan daha doğrusu bin dokuz yüz elli dokuzun ortalarında zannedersem e, tanışmamız oldu. O vesileyle de e, tanışmamız şöyle oldu efendim. E, ben o zaman kuaförlük yapıyordum.
Evet.
E, bir tavsiye üzerine, o zamanki imkanlar bugünkü imkanlarına çok e, dar bir çerçeve içerisindeydi. O zaman bizim geliştirdiğimiz bir sistem vardı. Dışarıdan malzeme gelmiyordu Türkiye'ye. Ben de orada e, bildiğimiz tenekelerden, tenekelerden rulo yaptırmıştım o zaman.
Evet.
Tenekelerden deldirip o zaman şöyle ki biz elle şey yapardık.
Hı hı.
Dolayısıyla işte kuaförlük yapıyor, kuaför, kuaförlüğü yapıyordum. Sayın Adnan Menderes'i de e, dolayısıyla yine ablam dolayısıyla tanıdım.
Evet.
Yıllarca e, bir aile etrafında sağ olsunlar benim e, onların elinde büyüdüm daha doğrusu. Bir oğlu gibi bana da şey yapardı. Bunlar
Berrin Menderes'in saçının birdenbire ağardığını gördüm dediniz.
evet, evet maalesef, maalesef.
Ne, ne demek bu?
Zannedersem o ihtilalden sonraki durumunu hatırlıyorum. Bugünkü gibi hatırlıyorum. O zaman pek e, üzgündü. O zamanlar pek sık gelmezdi. Daha evvelden bir toplantılarda falan gelirdi. E, sık sık geldiği halde o dönemlerde e, çok büyük acıları vardı. Pek sık gelmezdi. Ara sıra en son gene zannedersem İstanbul'a gidecekti veya Yassıada'ya mı gidecekti? Bir kendisine bir çok hanımefendi bir insan der şöyle. Öyle frapan bir insan değil yani şeyine falan pek e, önem vermezdi o kadar.
Evet.
Çok temiz bir insandı ama yani şeyi sevmezdi böyle. Çok sadeliği seven bir insandı. Dolayısıyla o zaman gitti. Aradan bir zaman geçti. Epey bir zaman geçti gibi. Belki iki üç ay falan olabilir yani. Yani tabii, şu an için pek hatırlayamıyorum ama geldi.
Evet.
Gerçekten yani böyle saçlarının o dip kısımlarını böyle bir ağarma olmuş ki ben tabii biliyorum yani mesleğimiz icabı olduğu için üzülmesin diye kendisine de bir şey, şey yapmadım. Tabii o günler çok zor günler geçiriyorlardı.
Evet, siz de buna yakından şahit oldunuz.
Ee, evet.
Aydın Bey, söyleşimize devam edeceğiz. Ee, ama kısa bir ara vermemiz gerekiyor. Ondan sonra e, tanıklığınızı almaya devam edeceğiz. Söyleşimizi sürdüreceğiz. Sevgili seyirciler, tanıklar devam ediyor. Katılımcılarımız hazır, bizi bekliyorlar. Aydın Menderes en önemlisi anlatmaya devam ediyor. Tanıkları izlemeye devam edin.
Dışarıda hava birdenbire kararmıştı. Adeta etraf seçilmez hale gelmişti. Koğuşta dahi birbirimizi seçemez olmuştuk. Saat tam on üç yirmi üçte Allah sesi bir anda etrafa yayıldı. Bu ses Menderes'in sesiydi.
Ee, en son Haziran bin dokuz yüz altmış birde değil mi görüştüğünüzü söylediniz?
Ağustos.
Ağustos.
Evet.
Ve on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış birde hüküm infaz edildi.
Evet. Evet. Evet.
Ee, ne kadar hükümse bu. Ee, bir infaz gerçekleşti. Ee, o safhayı da yine sizin ağzınızdan dinleyeceğiz.
Ee, on beş Eylül günü Yassıada kararları verilecek. O sabah Kalktık diyemem zaten, uyku falan yok da tahmin edileceği gibi. Başka bir haberle karşılaştık. Ee, Menderes intihar etti diye. Komada e, idam cezası verildi. Fakat yüzüne karşı karar okunamadı diye. Sorsak kimsenin söyleyeceği bir şey yok. Zaten habire telgraf çekiyoruz. Avukatlarında da bir haber yok. Ne olabilir diye düşünüyoruz. Yani bir de ne diye dua edelim yani? Bu yataktan kalksa o an için çok büyük bir ihtimalle dar ağacına gidecek. Bir haber de yok. Sonra bir cehennem azabı, bir bekleyiş. Olay hakkındaki kanaatimi de söylemek istiyorum. Bu da bu akşam yıllarca düşünüp vardığım bir sonuçtur. Onu da burada söylüyorum. Ee, çok büyük bir ihtimalle Menderes merhum ölüm cezası verileceğini biliyordu. Araya bir intihar teşebbüsü koyarak olabilir ki infazların yapılmaması yolunda bir takım teşebbüsler olabilir. İntiharıyla böyle bir zaman kazanmayı amaçlamıştır. Çünkü iki saatte bir başındaki nöbetçi değişiyor. Böyle bir ilaç kendi yanında varsa, söylenildiği gibi biriktirmişse, bunların zaten e, herhangi bir neticeye ulaşması mümkün değil. Başındaki insan tarafından anlaşılacak. on altı Eylül günü kalktık. Gazetelerde Zorlu ve Polatkan idamları vardı. Zorlu aynı zamanda Rahmetli annemin öz teyzesinin kızının kocasıydı. O da aileden bir insandı. Ve o cumartesi günüdür. O gün sağlığından da haber yok. Gelip gidenler oluyordu işte. İnfaz edilecek, edilmeyecek, kurtulacak sözleri vardı. Bunları hiç duymak istemiyordu rahmetli annem. Pazar günü de bekliyorduk yani. on dokuz haberlerinde radyoda idam cezası infaz edilmiştir diye işittik. Büyük bir acı, büyük bir keder. Aklımdan annem de geçti. Kaldırabilir mi acaba diye. Fakat eş dost vardı, akraba vardı kendine göre. Bir an için e, hepimiz durduk. Bir görev yapmamızın gerektiğini hep birlikte düşündük. Bir dostumuzu verdik. O da taksiye atladı. Sanıyorum sekiz olmamıştı. Birkaç yere cenazenin, naaşın bize verilmesi için müracaatta bulunduk. Sonra bir yakın akrabamız, bir doktor vardı. O bize geldi. Rahmetli büyük abime gitti. Dedi ki böyle bırakamam. Ee, az dozda da olsa bir iğne yapıp biraz uyutmam lazım dedi annem için.
Evet.
Sonra da niye izin verdiniz diye hep bize sistemi olmuştur. Biz de derdik ki yani ne yapılabilecekti o anda diye.
İğne yapılmasına niye izin verdiniz?
Evet, izin verdiniz.
Evet.
O halimde kalsaydım şeklinde.
Aydın Bey, ilk radyodan mı işittiniz hükmün infaz edildiğini?
İlk radyodan işittik. Evet.
on dokuz ajansında dinliyorsunuz.
Evet. on dokuz ajansında. Evet. Yani haber
Abilerinizle birlikte miydiniz o sırada? Yani bütün aile aynı şekilde işitti.
tabii. Tabii bütün aile o sırada bir aradaydık. Hep beraberdik. Başında, başta annem olmak üzere hep beraberdik.
Hı hı.
Ama e, ümitli bir bekleyiş de yoktu. Başta annemin fikri buydu. E, tabii zaman geçti. Sonra e, bunların e, Haberini aldık. Nasıl olduğunu gördük. Aradan yirmi dokuz yıl sonra bin dokuz yüz doksan yılında on altı Eylül'ü on beşi on altıya bağlayan akşam İmralı'daydık. Naaşları almak için İndik. O infazların yapıldığı yerleri gördük. Ee, birçok şey öğrendik ama o anda e, idam edilmişti. Bildiğimiz buydu. iki üç gün geçti. Bir polis geldi. Ağlamaklı. Her görev olsaydı da bu olmasaydı diye. Nedir dedi annem. Efendim, Türk Ceza Kanunu birisi idam edilirse hüküm özeti evinin kapısına asılması lazım. Oğlum ne sen üzül ne ben üzüleyim dedi rahmetli annem. Ee, üzülecek, utanacak birisi varsa kim astıysa odur Menderes'i dedi. Sen onu oraya koy, işte üzülme, bizi de üzmedin dedi. Bir tanıdık geldi, bunu ben buradan kopartacağım, hiç kopartma dedik. Ee,
Yani hüküm özeti Menderes ailesinin kapısına asılıyor.
hüküm özeti, evet bizim kapıya geldi. Sonra bir torba geldi. O an işte üstünde bulunan eşyalar, son eşyaları teslim edildi. Ee, biraz daha zaman geçti. Bu sefer bir icra emri geldi. Şu kadar para, işte cellat parası, ip parası. Ee, bunu da ödeyin diye.
Bunlar da mı sizden tahsil edildi?
Tabii bunlar da bizden tahsil edildi. Zaten örtülü ödenek davası diye de sırf Menderes'i küçük düşürmek için icat edilmiş bir dava vardı. Oradan da yüklü bir para. Rahmetli annem baktı, dedi ki bu ceza da bize konmuş dedi. Çünkü o sağ olsaydı da her şey borcu olsaydı yani. O gitmiş, bu da bize konmuş herhalde bu ceza dedi. bin dokuz yüz altmış altı tarihine kadar da işte Çakırbeyli çiftliğini sattırmayalım, ondan kalan bir iki tane gayrimenkulü muhafaza edelim diye o hükümetlerle uğraştık ettik. bin dokuz yüz altmış altı senesinde A P yeni iktidardı. Af çıktı da e, o kısmı da öyle e, çözülmüş oldu. Evet. Ama her gün insanlar geldi. Ev hep doldu, taştı. E, bu millet Menderes'i Yakınlarını, o ismi taşıyanları, Menderes'e yakın olanları hiçbir zaman unutmamıştır. Büyük bir kadirşinaslık göstermiştir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.